Evet, şimdi ödev çözümündeyiz. Bu örneğimiz Henry Shalan kitabından alıntıdır. Bakalım, şöyle bir ödev verilmiş bize. Akorumuz fa, do, fa, la. Si bemol arızası var. Fa ile başlamış, fa ile bitmiş. Önce tonumuz neydi? Onu bir yazalım. Fa majör. Fa majör tonundayız. Derecelendirmesini yapalım. Fa, do, fa, la birinci derece. Şimdi burada bir mi var basta ve altılı akor diyor. O zaman do, mi, sol akoru. Bu mi de burada yeden sesi görevinde. Yani 5. derece. 5. derecenin birinci çevrimi durumunda ve tekrar fa'ya gelmiş. Yani geçen ders videosunda gördüğümüz örneklerden birinde vardı. Altılı akorun işleme görevi görmesi. Öyle bir durum olmuş. Sıradaki basımız Re, altılı bir akor. Yani si, re, fa akoru Re basa geçmiş. 4. derece. Do, beşli bir akor 5. derece. Ve La sesi basa geçmiş altılı akor. Fa, la, do akorunun la'sı geçmiş 1. derece. Si beşli akor 4. derece si, re, fa. Burada Re altılı akor yine si, re, fa akoru 4. derece devam etmiş. 1. çevrim konumuna gelmiş. Fa basta beşli akor 1. derece akoru ve Re basta altılı akor si, re, fa'nın re'si 4. derece. Burada Si gelmiş altılı bir akor. Sol, si, re akoru 2. derece. Burada beşliğe geçmiş akor si, re, fa 4. derece. Do beşli akor do, mi, sol 5. derece ve fa, la, do 1. derece. Fonksiyonlarını da yazabiliriz. Eksen, çeken, eksen, alt çeken, çeken, eksen, alt çeken, alt çeken diğer notada da devam ediyor. Eksen, alt çeken, alt çeken ek altılısı, tekrar alt çeken. Hatta bunu şöyle bile gösterebiliriz. Sileyim. Mantık çerçevesinde bozmadan yapalım. Çeken ve eksen. Şimdi ilk akoru ben buraya yazmıştım. Fa, do, fa, la. Sıradaki akorumuz 5. dereceye bağlanıyor. Mi bastı 5. derece do, mi, sol. Mi bastı, buraya çok dikkat ediyoruz. Mi sesi yeden sesi. Bunu kesinlikle katlamıyoruz. Hangi sesi katlayacağız? Akorun kök sesi, yani do'yu katlayacağız. Mi, do. O zaman burada zaten do'yu tuttuk. Yani burada uzuyor. Mi, do. Do'yu bir de şuradan alalım. Mi, do, sol, do. İşlem olduğunda ne oluyordu? Sıradaki gelen akorda yine ilk kalıptakilerin aynısını yazabiliyorduk. Fa, do, fa, la.
Şimdi alt çeken akorundayız. Re basta hangi sesi katlamamız gerekiyor? Ana derece ise akorun kök sesini katlayacaktık. Yani bastaki sesi değil, kökü Si'yi katlayacağız. O zaman Si, Re, Fa'da Do sesi Si'ye insin. Fa sesini aynen tutabiliriz. La sesi de Si'ye çıksın. Sıradaki akorumuzdayız. 4-5 bağlantısı. 5. derecede akorumuz ne olacak? Do, mi, sol olacak. Si'yi en yakın yere gönderelim do'ya. Fa sesi mi'ye iner. Bize bir de ne lazım? Beşli lazım. Si sesi de sol'e insin. Evet. Fa, do. Bu zaten tutulacağı için sildim. Yani iki vuruşluk nota yapayım dedim. Fa, do. Basta la var. Burada buna dikkat ediyoruz. Biz hangi sesi katlayacağız? Akorun kök sesi yani fa'yı katlayacağız. La basta. Nasıl olacak? Buraya çok dikkat. Alto ile soprano partisine mi, sol. Ne yapacak bakın. La, do, fa, fa. Unisona düştü. Buna çok dikkat. Unisona düşüş ve unisondan ayrılış kurallarını unutmuyoruz. Sıradaki akorumuz dördüncü derece akoru. Alt çeken akoru. Si, re, fa akoru. O zaman ne yapalım? Ne yapalım? Do sesi si'ye insin. Şimdi burada bir tane sesi bozacağız. Bize ne lazım? Re lazım. Fa sesi re'ye insin. Yani altodaki fa re'ye insin. Sopranodaki fa'yı bir tutalım. Ondan sonra alt çeken ek altılısı akoruna geçiyor. Pardon, yine alt çeken akorundayız. Yani burada sadece bas değişti. Ama biz prensip olarak ne yapıyorduk altılı akorlarda? Ana derece ise kök sesi katlıyorduk. Şimdi bakın burada re, re. Hani bu da kalsa olur diyeceğim ama re, re akorun üçlüsü burada katlanmış olacak. Buraya dikkat edelim. O zaman prensibi bozmayalım. Ve bu re'yi si'ye indirelim. Bakalım o zaman ne oldu? Re, re, si, si, fa. Bu sefer de şuraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şu vuruşta si, si unisonda. Unutmayın. Farklı portelerde unisona düşmelerde gözden kaçmalar çok oluyor demiştik. Şimdi bu birinci derece akoruna bağlanacak. Eksen akoruna, fa, la, do akoruna. Unisonu zaten bozacağız. Önce ortak ses fa'yı bir tutalım. Burada.
Şöyle gelsin. Şimdi Si, Si. Öyle bir bozacağız ki kurala uygun olacak ve akor seslerini tamamlayacak. O zaman bu Si, tenördeki Si La'ya iner, akorun üçlüsünü oluşturmuş oluruz. Alto'daki Si Do'ya çıkar. Akorun beşlisini koymuş olduk. Fa, La, Do, Fa. Tekrar alt çeken akoru geldi. Dördüncü derece akoru ve birinci çevrim halinde. O zaman ne yapalım? Bakalım. Tekrar burayı Si'ye çıkarabiliriz. Tekrar aslında unisona düşüş durumunu yapabiliriz. Böylelikle ne yapmış olduk? Akorun kök sesini katlamış olduk. Bakın Si, Re, Fa'da Re bastaydı. Re, Si, Si, Fa. Yalnız yine şu partiler unisonda, buraya çok dikkat ediyoruz. Şimdi alt çeken ek altılı akoru. Yani ne olacak? Sol, Si, Re. O zaman buradaki sesleri yine tutalım. Si ama bir tanesini tutalım. Çünkü katlamalar olacak. Dikkat edin. Yani burada tutarsak Si, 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 Sol olur. Beşli eksik. Ayrıca da akorun üçlüsünü 3 defa kullanmış olacağız. O yüzden buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Altılı akorlardaki sorunlarımızdan biri bu. Yani her bağlantıyı çok dikkatli, özenli incelememiz gerekiyor. O zaman unisonu bozmamız gerekiyor. Ne yapacağız? Öyle bir bozalım ki hem akor olsun hem de kurala uygun olsun. O zaman arkadaşlar bize bir re sesi lazım. Öncelikle zaten şunu bir sol, si, re'de şunu bir sole atalım. Si'yi tutalım burada. Buradaki Si'yi de, yani alto'daki Si'yi de Re'ye atalım. Ne oldu akorumuz? Si, Si, Re, Sol. Yardımcı derecede ne yaptık? Akorun hangi sesini katladık? Üçlüsünü katladık. Yani bastaki sesi. Peki şimdi yine dördüncü derece akoru geldi. Ne yapıyoruz? Si akorumuz ne? Si, Re, Fa. Buradaki sesleri tutabiliriz. Zaten ortak seslerdir. Si ve Re. Sol sesi kaldı. Onu da Fa'ya indiriyoruz. Geldik ödevin finaline. 5. derece akoru. Burası bakın 2 beşli akor. Unutmayın. Beşli akorlar geldiği zaman iki beşli akor birbirine bağlanırken beşli akorlara özel bağlanış kuralları aynen geçerli. Yani burada altılı akorları unutuyoruz. Beşli akorları düşünüyoruz. Akorumuz ne? Sol, si, pardon özür dilerim. Si, si, re, fa. Do, mi, sol akoruna bağlanacak. Basın yanaşık hareket ettiği durumlarda ne yapıyorduk? Diğer partileri basa ters hareket ettiriyorduk. O zaman do, mi, sol'de si sesi sol'e iner.
Re sesi do'ya iner ve mi, fa sesi de mi'ye iner. Burası zaten y'den sesi, unutmuyoruz. Ve 5-1 bağlantısı. 5-1 bağlantısı ne yapıyorduk? Öncelikle 7'den eksene çıkardım. Mi'yi bir fa'ya çıkaralım. Sonra ortak sesimiz varsa tutuyorduk. Tutalım. Bir de bize akorun üçlüsü lazımdı. Onu da buradan alalım. Yani diğer sesi de en yakın yere gönderdiğimiz zaman akorumuz ne oldu? Fa, la, do, fa. Evet. Böylelikle ne yapmış olduk? Bir ödev çözümünü tamamlamış olduk. Hem altılı akorlar hem beşli akorlar iç içe bir ödev çözümü. Karışık gelebilir. Yani başlarda çok zor gelebilir ama bunu kolaylaştırmak sizin elinizde. Nasıl elinizde? Bol bol ödev çözeceksiniz arkadaşlar. En iyi öğrenme metodu kendiniz yaşayarak, deneyimleyerek yaptığınız öğrenme metodudur. Bol bol yanlış yapın, hatalarınızı kontrol edin, hatalarınızdan ders çıkarın. Emin olun sizlerin de sınavlarınızda ödevleriniz mükemmel olacak.